Merhaba. Ee, aplike dantel sarma ayağında size dantel sarmayı göstereceğim. Ee, iplikli saracağım yine teknik olarak. Ayağımı takıyorum. Normal sarmaya e, seyrek zikzak olarak yapacağım. Önce bir çünkü dantelimi oturtmam gerekiyor. Bakın şöyle bir parça dantelde göstereceğim size. Düz hatta oturtuyorum dantelimi. Öncelikle bir zikzakla tutturuyorum. Daha sonra ayağın altındaki olukta ipliği yerleştirerek şöyle yaparsak üzerinden tekrar sıkı sarma olarak sarıyorum. Sarmanın sıklığı, seyrekliği, genişliği dantele ve kumaşa göre değişebilir. Bakın dantelimiz ne kadar muntazam sarıldı.